Bilmiyorum da olsaydı var ya.
Evet şimdi
Milyon olsa gerçekten çok güzel
Duyuyor musunuz?
kokoreç ilk defa yedik.
olmuş değil mi?
Ben
Burada ilk defa yedik.
Bezdirmelerim var.
3 seneden beri hayal ediyordum.
Reklam ediyorum.
İlk defa yiyorum.
Kokoreç ilk defa köyde.
3 seneden beri yemedim.
Şöyle yorumunu alalım nasıl?
Burada yenir ya.
Eline sağlık çok güzel olmuş.
Lezzet. Güzel mi?
Vallahi
Perfect.
Gerçekten çok güzel olmuş.
akşam yeri ben bu halini çok seviyorum. Şuraya vuruyorum, yapıyorum.
Evet şöyle sırayla.
Çok beğendik.
Yeniden teşekkür ettik.
geç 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 de ya.
Çok memnun oldum.
E sen zaten çok yemişsindir. Daha önceden yaptırmıştır oğlum.
Çok güzel olmuş.
Ben söyleyeyim çok güzel olmuş eline sağlık.
Tabii oğlum benim evet.
He?
Çok güzel olmuş eline sağlık teşekkür ederiz.
Ne oldu?
Eline sağlık. Evet.
Yemiyorum ben.
Hiç kokoreç yemedim zaten.
Kurbanınızı Rabbim kabul etsin.
İki beğeni çıktı. Başka?
Beyaz olan yerler var ya.
İkiz ikiz evlatlar versin
Ben hayatımda ilk defa yiyorum.
Bir kat mumbar,
Beğendiğim için tadına
Demin
bir kat yağ, bir
bakmıştım.
aklıma geldi kulağım
kat da karın yağı.
Bir daha yiyorum.
Güzel mi?
Yani karın yağı
Güzel.
Üç
Nur
Çok beğendim.
yağ gibi de
beğeni oldu.
Mükemmel.
yağ da değil mesela.
Dört beğeni. Ayşe Hanım.
Kardeşim de böyle burada.
Yağ oranı yüksek ama düz yağ değil yani.
Ellerin sağlık.
İnşallah iki seviyor.
Güzel olmuş.
Güzel olmuş. Evet.
Evet.
Sinan Bey.
Karabiber mi? Yeğenimin ellerine sağlık.
Perfect.
Karabiber.
Ulan kaç kişi? Hep beğen aldın sen ya. Hiç hayır diyen olmadı.
Bak nereye koydum ben?
Karabiber nerede?
Birisi aldı benden.
Elini sağlık. Teşekkür ettik.
30 yıl sonra olan yeğenim. Şu komşu evleri falan bir tattıraydık. Oralarda saklanan kızlar var biliyorum ben.
Yok burada.
Nereye gitti o kızlar?
Bunlar hep oğlan.
Saklanıyorlar.
Hep evlenmiş burada.